Bisiklet tutkunu Can Niyazi Bad, "Bisikletlileri yaşatalım" sloganıyla İstanbul'dan yola çıkarak bisiklet kazalarının yaşandığı güzergahlardan geçerek Diyarbakır'a ulaşacak. dokuz Ekim iki bin yirmi iki tarihinde başlayan yolculuğunun bisikletlileri yaşatmak ve bisiklet farkındalığı yaratmak amacıyla gerçekleştirdiğini belirten Can Niyazi Bad, Keşan'da Saros Doğa Sporları Derneği üyeleri tarafından karşılandı.
Can Niyazi Bad. dokuz Ekim'de başlayan bu turun amacı bisikletleri yaşatalım ve bisikletin farkındalığını arttırmak. Tur daha çok e, kaybettiğimiz arkadaşlarımızın bulunduğu bölgelerden geçiyor. Bunda Trakya, Ege, Akdeniz e, ve daha sonra Hatay'lı Diyarbakır var. Bu rota, bu rota boyunca ilerleyeceğiz. E, bu rota boyunca bisikletçi arkadaşlarımızla birlikte hareket edip bisikletin farkındalığını hem toplumda hem de yerel yönetimler ve ülke açısından da önemi ortaya çıkartmaya çalışacağız. Bisikletler de bir araçtır, farkındalığını. İşin, e, bu turun te- temel amacı bu. Bu tur nasıl çıktı ve nasıl oluştu dersek, en son Savaş Kader arkadaşımızı kaybettik. E, bizim İstanbul'daki kolektifimizden arkadaşımızdı. Arkadaşımızı da kaybettikten sonra artık bir şeyler yapmamız gerektiğini anlayıp yola çıktık.
Keşan'a kadar vardığınızda yaşadığınız sıkıntıları aktarabilir misiniz?
Şöyle, e, şimdi genelde Lüleburgaz üzerinden gel. En başta İstanbul, İstanbul'dan Lüleburgaz'a geldim. Lüleburgaz'a geldiğimde çok büyük bir sorun yaşamadım ama Lüleburgaz'dan Keşan'a gelene kadar gerçekten büyük sıkıntılar yaşadık. Çünkü seni trafikte bir araç olarak görmüyorlar. Haliyle e, aracın büyüklüğü, yani kendi araçlarının büyüklüğünden dolayı ya seni sıkıştırıyorlar ya da korna çalıp işte ne işin var trafikte var gibi sözlerle karşılaşabiliyoruz. Genelde hayatımızla aslında tehdit ediliyoruz diyebilirim.
Araç sürücülerine e, seslenmek isterseniz neler söylemek istersiniz?
Şöyle diyebilirim. E, biz Avrupa'da neden bisikletçi ölümü az diye baktığımızda hani yasalar mı çok caydırıcı? Aslında yasalarda çok farklılık olmadığını, bilinçle alakalı olduğunu fark ettik. Sürücü arkadaşlarımıza söyleyebileceğim bisikletlilerin de hayatının olduğu ve bisikletlilerin de bir araç olduğudur. Onlara da normal bir araca nasıl saygı duyuyorlarsa duy- saygı duymaları gerekir diye söylüyorum. Diyebilirim. Daha da diyebilecek pek bir şeyim yok.
Can arkadaşımız bizimle iletişim kurdu. Çok güzel bir e, proje için e, yola çıkmış. Bisikletleri Yaşatalım projesi adı altında. Gerçekten e, çok ihtiyacımız olan e, bir e, konunun üzerine eğilmeye başlamış. E, her yıl e, birçok bisikletçi trafik kazalarında e, yaşamını yitiriyor maalesef. Biz de e, bisikleti yaşam biçimi haline getirmiş bir e, ekip olarak, bir dernek olarak Her zaman bunun büyük sıkıntısını yaşıyorduk. Hatta burada da bu konuyla ilgili bir takım çalışmalar yapmıştık daha önce ki hala çalışmalarımız devam ediyor. Ülkemizde ya altyapısı tam olarak oluşmadığı için ve bisiklet yolları olmadığından dolayı ve diğer motorlu araç sürücüleri bisikleti bir karayolu taşıtı gibi algılamadığından dolayı ki aslında bisiklet de bir karayolu taşıtıdır ve trafik kanununda yeri vardır. Aynı diğer motorlu araçlar gibi bisikletin de karayolu kullanma hakkına sahiptir. Fakat bu e, bilinç olgunluğuna erişinceye kadar e, sürekli e, can kayıpları yaşanmaya devam etmekte. E, bu sebeple arkadaşımızın yaptığı bu anlamlı çalışmayı biz de destek veriyoruz. Sonuna kadar yanındayız. Bu çalışma içerisinde bugün e, yolunun üzerinde bize uğradı. Burada konaklayacak ve elimizden gelen her türlü desteği de ona gösteriyoruz ve böyle bir farkındalık projesini hayata geçirdiği için de kendisine teşekkür ediyoruz.
Tüm bisikletçi arkadaşlarımın adına e, araç sürücülerinden saygı bekliyoruz.
Bisikletleri yaşatalım.